Değerli Sonsöz TV izleyicileri ve Egede Sonsöz takipçileri, yine karşınızdayız. Bizimle beraber olduğunuz için hepinize çok selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Efendim, bugünkü konuğumuz Tarihi Kemeraltı Esnaf Derneği Başkanı Sayın Semih Girgin. Kemeraltı'nı konuşacağız doğal olarak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Saygılar efendim. Teşekkür
ederim. Uzun bir aradan sonra yine bu stüdyoda beraberiz. Kemeraltı'nda neler oluyor bitiyor onları konuşacağız. Bu süreçte her şey yolunda mıydı başkanım?
Oldukça yani yolunda diyemiyoruz ama hayatın gerçekleri de savaşmaya devam ediyoruz.
Evet.
Şu anda bir bayram ötesi öncesinde Kemeraltı hareketliliği var.
Evet, onu soracağım. Yani yine bir Kurban Bayramı haftasına girdik. 9 günlük bir tatil var. Okullar da kapandı. Hareketlilik eskisinden daha mı iyi? Onu sormak istiyorum. Esnafın bu bayramda beklentisi nedir? Beklentilerinin gerçekleşme ihtimali nedir? Bir değerlendirmenizi rica edeceğim.
Teşekkürler. Güzel bir soru tabii ki. Biz seçim atmosferinden çıktık. İnsanlar bir rahatladı. Üzerinde ciddi bir yük vardı herkesin ve seçim bitti.
Bir çarşımızda, esnafımızda artık her şey olağan akışıyla devam etmesini beklediğimiz bir dönem. Arkasından bayram geldi. Biz yazın okullar kapandıktan sonra her zaman o süreci iyi değerlendiren bir çarşıyız.
Evet.
Bunun her zaman söylüyoruz. Tabii ki istediğimiz şartlarda istediğimiz işleri yapamıyoruz. Bu da bir gerçek. Neden? Alım gücünün düşük olması, giderlerin hala çok yüksek olması, işte elimizde olmayan işte doların şu andaki veya şartların tutulamaması bizim her türlü ürünümüze yansıyor ve insanların parasını da pul ediyor. Ama insanlar alışveriş yapıyor. Çünkü şansımıza gurbetçilerin geldiği bir dönem, okulların kapandığından ötürü sünnet mevsiminin geldiği bir dönem, <clears throat> hem düğünlerin hem abiye kıyafetlerinin hem sünnet kıyafetlerinin, damatların satıldığı bir dönemde Kemeraltı her zaman aksiyonu yüksek bir anda.
Şu anda o hareket başladı.
Başladı. Tabii ki belli sektörler o döneme iyi geçiriyorlar. Tabii burada da fiyat tutturmak da çok önemli. Yani geçen sene 10 bin liraysa bir atıyorum bir gelinlik, bu sene 20-25'ten aşağı başlıyordur belki de. Yani insanların alım gücüyle de ciddi bir sıkıntı yaşıyoruz. Onun dışında yeme içmeyle ilgili zaten bizim bir ağırlığımız, bir kalabalığımız her zaman var. Bunu iyi değerlendiriyor Kemeraltı esnafı. Diğer iş kollarında da mevsimsel olarak ürün satanlar dengini çeviriyor ama kışlık ürünler satanlar da ürün değiştirerek bugünü geçirmeye çalışıyorlar. Biz yazdan her zaman umutluyuz.
Evet.
Bir yapılandırmanın biliyorsunuz son günleri, yapılandırmayı da esnafımız bitirdikten sonra hem geçmişi ödeyecekler hem de bugünün borçlarını öteleyecekler. Hem geçmişi öderken bugünü ödeme şansımız maalesef yok. Bunu da itiraf edelim.
Kolaylıklar diliyorum. Peki Babalar Günü nasıl geçti?
Evet, bu soru çok güzel geldi bana. Daha önce de geldiğinde şunu söyledim. Anneler Günü gibi değil. Yani annelere babalar bir kenarda dursun modundalar.
Ha, babalar daha çok böyle arkaya atılıyor.
Da çok zor aslında. Şimdi bu karşılaştırma yapmak belki doğru değil ama tabii annelerin anaçlığının getirdiği bir bakış açısıyla babalarınki çok daha farklı. Bir babaya teşekkür ettiğiniz zaman dahi, bir babacığım dediğiniz zaman dahi her şey zaten bitiyor. Anneler için de geçerli ama oradaki hediye çeşitliliği annede daha çok.
Evet.
Bizde çok daha sığ.
Babadan tişört, bir gömlek bile yetiyor.
Babalar
Bir çorap bile yetiyor.
yetiyor. Samimi söylüyorum, çok yetiyor ama çarşı bunu hissetmiyor. Yani Babalar Günü çok büyük bize faydası olduğu bir dönem değil.
Olmadı.
Ama yine de normal rutin yaptığımız işlerden bir tık belki fazla yaptığımız. Tabii burada Ürün alacak olan kesim, yani tüketici kesimi fiyata bakıyor. Yani fiyatı uygunsa kendine alabileceği bir şey alıp ve hediyesini alıyor. Yoksa uygun değilse orada sıkıntı yaşıyoruz.
Ya eskiden hep şikayet ederdin ya başkanım. Kalabalık var, bir kuru kalabalık var, alışveriş yapmıyor diye. O kalabalık biraz artmış görünüyor ama alışveriş yüzdesi nedir, seviyesi nedir?
Çok samimi söylüyorum. Dün, evvelsi gün basındaki arkadaşlarla da konuşurken buraya gelmeden önce de çat kapı esnafa böyle kapıdan soruyorum. Ya nasıl diyorum bayram üzeri? Abi kalabalık var. Bize yansıyan bir şey yok. Tabii ki biz hiç insan gelmiyor asla demeyiz. Biz yine bereket versin dediğimiz bir bölgedeyiz. Bunu her zaman zaten esnaf kitlesi tamahkardır. Ama beklediğimiz işler yok. Yani giderler fazla olduğu için gelir bizim açımızı kapatmıyor. Şimdi müşteri bekliyoruz. 30 müşteriyle bereket versin diyoruz. Ama hep bir gün sonrasına iyi niyetle bir fazla bir müşteri gelsin diye. Turistlerimiz geliyor mesela bu dönemde yerli ve yabancı. Onlar da bize büyük bir ivme kazandırıyor. Bir de yazın vermiş olduğu mod çok daha farklı. Yani insanlar, evet, yani insanları onun dışında motive de ediyor.
Tembelleştiriyor mu bizi? <laughs>
Yani biz soğuktan çok etkilenen bir çarşıyız. Yağmurdan çok etkilenen bir çarşıyız. İster istemez bu sıkıntı bizim çarşımızdaki insan ayağını kesiyor. Ama sıcak veya günün güzel geçmesi insanları motive ediyor.
Evet.
Bir de Kemeraltı'nın aurası veya mistik havası her zaman insanlara iyi gelmiştir. En çok kadınlarımıza. Biz kadınlarımızı bu konuda her zaman söylüyorum yani minnettarız. Bizi ayakta tutan en büyük kesim zaten normal kadınlar ve gençlerimiz.
Evet. Başkanım ben 45 yıldır İzmir'deyim. Yani o eski günleri de bayram dönemlerini de çok iyi hatırlıyorum. Çok kalabalık olurdu. Aileler çocuklarına bir bayramlık elbiseler alır. Evine yiyecek içecek alır, ikramlık şeyler alırdı. Galiba o kültür biraz yavaş yavaş gidiyor.
Çok az kaldı. Yani bizim jenerasyon belki bunu biraz daha yaşıyor olabilir ama bizden sonraki jenerasyon bunu yaşatamayacak. Yani tatil şu anda daha öncelikli. Evlerdeki bakış açısı artık yaşam çok değişti. Bunu hep bayramlarda da söylüyoruz. Bir şey almak, kendine artık insanlar bir şey almak istemiyor. Elindekinin kıymetini biliyor. O dönemlerdeyiz.
Evet.
Ama tabii ki bayram heyecanı yaşayan çocuklar olduğu için onları az veya çok, çok kısa bir anekdot. Yani bu hafta içerisinde çarşıdan böyle sokaktan geçerken çocukla annesinin bir diyaloğu oldu.
Evet.
Annesi hangisini istiyorsun diyor.
Nasıl bir şey?
Çocuk da tabii ki en güzelini, en pahalısını seçmeye çalışıyor. Yani çok hızlı bir o anda geçerken tanık oldum. Ama annesi de çok samimi söylüyorum bütçesine göre olan kendisini rahat alabileceği, çocuğuna karşı da eksik kalamayacağı ürünü beğendirmeye çalışıyor. Yani bu daha güzel şekliyle.
Zor gerçekten tüketici için ama Kemeraltı'nda her türlü ürünü bulabilecekleri, keselerine uygun ürünü bulabilecekleri bir alandayız. Yani bu bizim için çok önemli.
Evet. Her zaman öyleydi.
Biraz gezdikleri zaman çocukları mutlu edecekleri her zaman bu fiyatlar var. Pazarlığımız var en azından.
Sayın Başkan, Kemeraltı'nda sürekli bir sirkülasyon var. Dükkanlar kapanıyor, açılıyor, kapanıyor, açılıyor. Son süreçte nasıl? Yani açılan dükkan sayısı mı fazla, kapanan dükkan sayısı mı fazla? Çünkü onların da ekonomik şartları bayağı zorlaştı biraz önce değindiğiniz gibi.
Pandemide bu sorunu yaşadık.
O başlı başına bir faciaydı zaten.
Kırık dökük maalesef kaybedişlerimiz oldu. Ama son zamanda mesela geçen haftalarda tanıştığım bir, hiç tanımadığım birisiyle ilk defa karşılaştığımda büro tutacağım, işte Çankaya, Basmane bakıyorum derken Kemeraltı'nda tut, ya niye Kemeraltı'nda tutmuyorsun diyebileceğim kadar bir artık Kemeraltı'nı pazarlamaya çalışıyoruz. Ve dün gördüm arkadaşı Kemeraltı'nda tutmuş. O da mutlu. Yani Kemeraltı'na geldim demekten. Çünkü kapıdan indiğiniz an o kadar çok çeşitlilikle ve enerjiyle yaşam içerisindesiniz ki bu aslında çok büyük bir artı. Evet, şu yaz döneminde kapalı olan yerler yavaş yavaş tutuluyor. Buradaki en büyük yanlışımız şu. Bazı mal sahipleri inat ediyor. Yani bir kiracısını çıkardığı zaman, evet, yani o binanın boş kalması ona büyük bir zarar.
Yüksek kirada mı? Evet.
Artı her bina boş kaldıkça da göçmeye, çökmeye, o enerjisini kaybetmeye mahkum. Burada fiyat konusunda çok ısrarcı olmamalarını rica ediyorum ki ister istemez gelen orada yaşasın. Yani Kemeraltı'nda kaç tane mülkü olursa olsun, bir de olsa, 10 tane de olsa o ışığın yanması Kemeraltı'nın ciddi bir değer. Bununla ilgili zaten bir sürü bir arka taraflar içinde uğraşıyor.
Yani makul tutun, yaşasın. Boş duracağına, zarar edeceğiniz o şekilde.
Kesinlikle. Yani Kemeraltı'nda dükkan boş kalmaz.
Onu söylemek istiyorsunuz değil mi?
Sadece inatlaşma var.
Evet.
O fiyatı tutturamama var. Çünkü mal sahibi içinden kira çıktıktan sonra o dükkanı derleyip toparlayıp her tarafını boyayayım, düzelteyim, öyle kiraya vereyim demiyor ki. Çıkanın atıl bıraktığı o kirlilikle, dağınıklıkla bir daha kiraya vermeye çalışıyor.
Evet.
Şimdi bu rantı biraz daha vicdana davet ediyorum ki Kemeraltı'ndaki mal sahibi ilk önce kendi dükkanı ve sokaklara sahip çıksın. Bununla ilgili zaten belki soru gelirse biraz daha açarız. Ana arter, yan sokaklar, kılcal damarlardaki hareketlilik veya dükkan tutmalar Yavaş yavaş çoğalmaya başladı. Çok yeni firmalar, işte kafe firması, işte bildiğimiz bir arkadaşımız çok güzel bir mekan açtı Kemeraltı'nın sokaklarında. Hiç kimse beklemiyordu böyle bir yatırımı. Ya ben bile bu kadar cesaret göstereceğini bilemiyordum. Ama her gören, ah burada bu açılmışsa demek ki ileri dönük bir şey var, öngörü var deyip o da cesaret gösteriyor.
Öncülük yapmış.
Herkes birbirini tetikleyecek ama o kapalı kepenkler keşke Kemeraltı'nın kurallarını tekrar yazıp Kemeraltı'nın Tarihi Çarşılar Federasyonu beraber kanununu geçirebilirsek boş kalan her dükkanın mal sahibi açısından da bir şeysi olması lazım. Sorumlu olması lazım.
Ne kadar böyle aşağı yukarı?
Dürüstçe söyleyeyim, bilmiyorum. Çünkü o verileri almamız bizim çok zor.
Evet.
Bunu tek bilebilen vergi dairesidir. Çünkü kapanan kişi maalesef ilk önce şeyde kapatır. Ticaret odasını, esnaf odasını sonradan kapatır veya hiç aklına gelmez.
Sonra birlikten, evet.
O detayı alabilirsek çok da önemli. Konuyla alakalı değil belki ama şunu da söyleyeyim. Kemeraltı'nda vergi dairemiz var. Kemeraltı Vergi Dairesi. Bina boşaltılması üzerine bir sonuç çıktı. Kemeraltı Vergi Dairesi biliyorsunuz Merkez Bankası'nın SGK binasının hemen yanında ve Kemeraltı'nın içinde olan bize hizmet veren bir birim.
Boşaltılacak.
Bizim için çok değerli. Biz deli gibi Kemeraltı'nın yer arıyoruz. Kemeraltı Vergi Dairesi'nin Kemeraltı kalması için bulamadık maalesef. Çünkü hem karot testinde depreme dayanıklı bina çıkması lazım. Hem de belli bir tarihten sonrasının olması lazım devletin aradığı binada. Kemeraltı'nda 2000'den sonra yapılan yeni büyük binalarımız maalesef yok. Varsa da hepsi dolu. Bu konuda büyük bir sıkıntı yaşıyoruz.
Hiç olmazsa vergi dairesi kalsın orada diyorsunuz.
Tabii yani 100 kişi var.
Belediye gitti, emniyet gitti, adliye vardı, onlar gitti.
Ya en büyük sıkıntımız oydu zaten. Beyaz yakalı dediğimiz çok insan çeken vergi dairesi diyorsunuz ama vergi dairesine gelen o kadar çok insan var ki Kemeraltı esnafının dışında işlemini yapmak için takip etmek isteyen belediye gitti, emniyet gitti, kaymakamlık gitti, oradaki defterdarlık gitti.
Evet.
Biz insan sayısından çok fedakarlık ettik. Bunu toparlamak için elimizdekileri korumamız lazım veya Kemeraltı'nda artık kültür turizmi dediğimiz turiste yönelik yerli yabancı ona dönmemiz lazım. Çünkü İzmir denince deniz, kum, işte farklı bir kültür bekleniyor ama Kemeraltı artık deniz, kumu İzmir pazarlayacak durumda değil.
Evet.
Ama Kemeraltı odaklı gelecek olan insanların kültür turizmi, inanç turizmi ile ilgili Kemeraltı'nın artık bundan sonraki öngörüsünün bu olması gerektiğini düşünüyoruz.
Evet. Ya sevgili başkan, yanında esnaf, yanında eleman çalıştıran esnaf bu asgari ücretten herhalde etkilendi diye düşünüyorum.
Çok.
Personel sayısını zaten bu pandemi sürecinde en aza indirmişti. Bundan sonra ne yapacak?
Esnafımız işini yapıyorsa o çalışanlarını koruyacak.
Evet.
Yani biz burada maliyet maalesef
Nereden tasarruf yapacak?
hiçbir yerde tasarruf yapamayacak. Kazancından tasarruf yapacak.
Evet.
Yani burada elemanından memnunsa, satış yaptığı sürece elemanıyla beraber kazanacaksa o elemanını tutacak. Kemeraltı'nın ham maddesi olan esnafım için söylüyorum. Kurumsallarda bununla ilgili bir şeye gidebilirler. Çünkü 10 personel varsa 8'e düşebilir. Onların şeyini, eforunu biraz daha yüksek gösterebilir, isteyebilir ama ister istemez biz esnaf olarak şimdiye kadar öyle pandemi döneminde bile biz çıkarmadık. Yani esnafımız büyük bir şey gösterdi, sorumluluk gösterdi. Personelimiz büyük bir iyi niyet gösterdi. Arayı buldular. Ama biz eleman kaybetmeyiz.
Evet.
Ama nitelikli elemansa elimize tutmak için elimizden geleni yaparız. Bu maliyet hep esnaftan çıkar. Yani yıllardan beri öyle. Hep kamburu sırtımıza yükü topar taşıyan, ağırlığın altında ezilen esnaf kitlesi. Bu da böyle şu anda.
Evet.
Bunda yapacak bir şeyimiz yok. Ne diyelim?
Sevgili Başkan, Kemeraltı'nda gündüz insanlar sokaklarda rahat rahat dolaşıyor ama geceleri ekipler altyapı çalışmaları için harıl harıl çalışıyorlar. Altyapı çalışmaları ne aşamada? Siz çünkü onların takibini yapıyorsunuz. Bununla ilgili sorunlar, tartışmalar oluyor mu böyle esnaf arasında bir sıkıntı yaratıyor mu?
Yaratıyor. Dün de onun toplantısını yaptık.
Nerede?
15 günde bir dernek binamızda altyapı çalışmalarıyla ilgili zabıtamız, İzbeton, fen işleri, HİM.
Evet.
Mesela çok şanslıyız. Bizim dernek binamızın altında turizm büromuz varken bir de HİM açtık. Hemşeri İletişim Merkezi. Evet. Kemeraltı'ndaki sorunu ve oradan geçen her türlü İzmirli çat kapı girip düz ayakta sokakla ilgili bildirebilecek ve bunun geri dönüşümünü oradan takip edebilecek ve alanda da şu anda HİM personeli var Kemeraltı'nda. Şimdi altyapıda tabii ki hayal ettiğimiz o hızlılığı yakalayamadık. Bunu itiraf edeyim. Ama altyapının da Kemeraltı'nın bu kadar kötü olduğunu ben gözüyle gören birisi olarak,
O kötülüğünden ötürü mü bu kadar?
evet, yani aksilik nasıl aksilik? Ülke ekonomisinin getirdiği şartlar, seçim rüzgarı biraz daha bekleyelim. Yağmurların bu sene artık dengesinin şaşması, yani çalışma şartlarınız yok.
Evet, Haziran'da bile yağmur gördük.
Taş ustası buluyorsunuz, iyi çıkmıyor. Ondan sonra onu gönderdiğiniz zaman yeni taş ustasına devamlı iş vermeniz lazım. Yövmeyle çalışıyorlar diyelim. O başka bir yerde iş bulduğu zaman oraya kaçıyor. Sizin altyapıyı hızlandırmanız lazım ki taş ustası devamlı döşesin gitsin. Bunun Esnafımızın beklentisini biraz uzaklaştırdığımız dönemimiz oldu. Bununla ilgili biten yerleri de sağ olsun TUŞ Başkanı'yla beraber esnafımızı tek tek gezip büyük bir nezaketle esnafımız da hem teşekkür etti. TUŞ Başkanı da bu konudaki istedikleri tarihi biraz geçirdikleri için, biten yerler için konuşuyorum. Gösterdikleri anlayış ve özveri için de teşekkür etti. Bu diyalog için çok önemli. Çünkü İzmir'le yatırım yapıyorsunuz ve Kemeraltı esnafına yatırım yapıyorsunuz. Samimi söylüyorum, 50-60 yıldan beri açılmayan bir kanalizasyon, bir su tertibatını, elektrik tertibatını, telefonu, telekom her şeyi değiştiriyorsunuz.
50-60 yıl.
Şimdi sokağa kazıyorsunuz, asfaltın altına artık yapışan kabloların olduğunu görüyorsunuz.
Yarım asır.
Onun şimdi farkına varamazsınız gece. Çünkü gündüz esnaf çalışacak. Kaldırdığı an kepçe, onunla beraber esnafımızın elektrik şeyi kopuyor, interneti kopuyor. Nereye koptuğunu sabah açtıktan sonra, bize şikayet geldikten sonra görebiliyorsunuz. Onun yapılması falan filan. Bir de altı kazdığın zaman da kalıntı, yani 8 metreden Osmanlı'nın 1,5 metreden 1,20'den Bizans'ın, Helen'in çıktığı bir alan içerisinde ve doldurulmuş bir kıyı şeridinden bahsediyoruz.
Tarihi eser.
Kazı başkanları mesela bu işten çok memnun. Çıktığında tarihi eser, ben üzülüyorum. Yani üzülüyorum derken iş uzuyor diye üzülüyorum. Ama kazı veya sit veya arkadaşlar İzmir'in zeminindeki o kalıntıyla yıllar önceki oranın neye istinaden var olduğunu, işte bir duvarın orada ne yapıldığını görerek şeyini değiştiriyorlar. Yani İzmir'de yapılan yatırımın ve geçmişin izlerini tekrar oturtuyorlar. İşte burada sur varmış, burada işte bir kanalizasyon varmış. Çünkü görmüyorsunuz ki altı daha önce açılmamış.
Yani orada bir eser var diye yapamazsınız demiyorlar ama, değil mi?
Demiyorlar çünkü bu iş olması gereken yerinde koruyorsunuz. Çıkması gereken bir parça var, çıkıyor ama anıtlardan durduruyorsunuz. Burada esnafın bunu bilemeyebilir. İzmir'le bilemeyebilir. Görüyor, evet toprak kalmış, biraz dağınık kalmış ama anıtlardan gelmeden de yürüme şansınız yok. Bu süreç bizi biraz daha hızlı, yani bu konuda hiç kimsenin hakkını ödeyemeyiz. Mevzuat gereği neyse bunu en hızlı şekilde çözmeye çalışıyorlar.
Gecikmenin sebepleri bunlar.
Hep söylüyorum. Yani sabah kepenkini açan esnafın elektriğin yanması lazım. İnternetin çalışması lazım. Suyunu açtığı zaman kanalizasyonun gitmesi lazım. Her türlü imkanın altta çalışıyor. Siz çalışan altyapının üzerine yanına yeni bir altyapı yapıyorsunuz. Yani bu kolay bir şey değil. Bittikten sonra beton attıktan sonra taş döşemesi hızlı ama taş döşemeye geçemiyorsunuz. Çünkü bir daha açıp işte OG kablolarını, başka diğer kabloları sağlı sollu döşemeniz lazım ki onun da işte 50 santim kalacaksınız. Direklerin bağlantıları bağlayacaksınız.
Bunu bu şekilde yaşayıp o fırçaları da yiyip esnafımız haklı olarak, çok samimi söylüyorum, itiraf edeyim. Çünkü birisinin o şeyi alması lazım, gazı alması lazım. Zabıtamızla belediyenin oradaki ekipleriyle esnafımız arasındaki köprüyü biz kuracağız diye çıktık. Ve bunu da şu ana kadar muhtarlıklarımızla beraber sağ olsunlar çözmeye çalışıyoruz.
Mutluyum diyorsun.
Evet, birisi dayağı yiyecek çünkü o sorumluluğu almadıktan sonra Kemeraltı'nı kurtarma şansınız yok. Çünkü 2-3 gün bazen koca ekip sokakta esnafımızı ikna etmeye çalışıyoruz. Çünkü tenteleri çıkarmışlar ve saçlarla kapatmışlar. Kepçe dönmüyor, yol yürümüyor. Altyapıda duruyorsunuz. Esnaf diyor ki ben bunu yaptım. Ama sen yaptın oldu da hiçbir yasallığı yok.
Evet.
Tescilli binaya
Ne zaman biter bunların hepsi?
Etabı seçimlere öncesine kadar bitirmek istiyoruz. Bunun için çalışıyoruz. Tamamen. Seçimlerden sonra da diğer ikinci, üçüncü etaplara geçeceğiz. Burada Kemeraltı ana de Tunç Başkan çözüm sağlayacak. Bu da çok önemli. 250-300 milyona yakın oraya bir bütçe ayırdı.
Kemeraltı 2020 yılında UNESCO Dünya Mirası geçici listesine girdi ama daimi listeye giremedi. Bu bizi üzmüştü. Bu konuda pes etmedik herhalde.
Üzmesin, üzmesin.
Önümüzdeki süreçte daimi listeye girmek için ne gibi çalışmalar yapıyor? Bu altyapı dışında bir girişimler, özel çalışmalar, araştırmalar var mı?
Var. Şimdi tabii ki emek harcayan, geçmişte emek harcayan herkese çok teşekkür ediyoruz. Ticaret odaları, ticaret odamız, belediye, diğer kurumlar hep adım atmışlar ama sonu gelmemiş. İlk defa Tarkem bünyesinde Büyükşehir'le beraber diğer ticaret odası, esnaf odası, valiliğimizin, Kültür Turizm Bakanlığı'nın, paydaşların, kaymakamlığın hepsinin bir masada oturup da Kemeraltı için yola çıkması bizim için çok önemli. En değerlisi aslında bu. Bakanlığın da bunun sorumlusu olarak alan başkanlığının Tarkem'e vermiş olması da büyük bir şans. Biz geçen sene ilk defa başvurduk. İlk başvurumuzda ufak tefek eksiklerimiz olabilirdi. Ama bizden önce başvurmuş, 3-5 defa başvurmuş bu ülkenin en değerli şehirlerinden, değerlerinden bir yer İznik burayı aldı.
İznik.
Şimdi bu sene tabii ki şansımız var. Dosyamız hazır. Hiçbir eksiğimiz olduğunu düşünmüyorum. Dün dernek binamızda 3 tur sabah, öğlen ve öğleden sonra UNESCO toplantıları vardı. Hem valilik düzeyinde, hem bilim adamları, akademisyenler düzeyinde, kurumlar düzeyinde, her türlü tartışma.
Hı hı. Şu valilik icra kurulunu mu kastediyorsun? Onun toplantısı mı?
Hayır, ayrıyetten valiliğimiz de içinde oldu.
Ayrı bir toplantı.
Bunlar konuşulması gereken, çözülmesi gereken, herkesin fikrini söylemesi gereken yerler.
Tanınıyor. Mesela en sonki yapılan İzmir Ekonomik Kalkınma Koordinasyon Kurulu'nda da ben kurul üyelerinden rica ettim. Çünkü İzmirli'nin bir tane Kemeraltısı var. Dünyanın da en büyük alışveriş çarşısı açık hava olarak bir tane Kemeraltısı var. Sahibi İzmirli ve bunu emanetçisi de esnaflar. Hep beraber UNESCO yolunda herkesin elini taşın altına sokup gücünü Ankara'ya bir şekilde sesini duyurup en yakışanın bu yıl gidecek olan adayın Kemeraltı olması bizim için çok önemli. Bunun için de iyi niyetle çalışan bütün arkadaşlara, UNESCO ekibine çok teşekkür ediyorum. Çünkü inanılmaz derecede verimkarlar.
Siyasetçiler de destek veriyor mu?
Siyasetçiler de zaten iş bitecek.
O ticaret odasının, belediyenin desteğinin ötesinde
Dudakları arasında ticaret odamıza aslında çok iş düşüyor. Geçen kurula toplantıya gelemedi Mahmut Başkanımız. Gelmiş olsaydı onun üzerinden zaten bu desteği Sayın Valimizle, Tunç Başkanımızla beraber yürütmelerini yürütüyorlar ama biz esnaf olarak da dile getirmek istiyoruz. Kendisini de ararım. Mahmut Başkanım lütfen bu konuda geçen sene göstermiş olduğu desteği ve azmi bu sene daha fazlasını gösterip bu iş İzmir'e yakışır deyip, çünkü Kemeraltı dokunulmaya bekliyor.
evet.
Yani o yapılan çalışmalarda 543 tane raporda biz bunları yerine getirecek dediğimiz bir taahhüt var. Ve bunları 5 yıl 5 yıl pozisyonlarda ne kadarını yaptınız yapmadınız dedi kontrole gelecekler. Şimdi bu ülkede
Ne kadarını yaptık?
geçersek biz bunları taahhüt ettik ve biz bunları yerine getireceğiz.
Evet. Evet.
Bu bina yıkılmış, bunun yerinde eskiden bu varmış, biz bunun yerine bir şey yapacağız. Bu binaya restorasyon yapacağız. Şu eksiğimiz var, esnafla da ilgili bir sürü şeyler var. Yani 260 hektarlık alanın tepeden bakıp buranın derlenmesi, toparlanması lazım. Tek başına bırakılacak bir yer değil.
Evet.
İzmir'in burada artık geçen seneki gibi bütün kurumların UNESCO için birleşmesi çağrısını tekrar.
İnşallah UNESCO'ya gireceğiz diyorsun. <clears throat> İnşallah.
Vallahi ben inanıyorum. İnanan bütün kurum başkanlarının da kendilerinin o duruşuyla İzmir'e sahip çıkacaklarını düşünüyorum yani.
Evet. Efendim, İzmir Tarihi Kemeraltı Gayrimenkul Fonu kuruldu. Bu fonda 1 milyar dolarlık yatırım beklendiği açıklanmıştı.
Hedefimiz var. Hı hı.
Yani Tunç Bey böyle bir açıklama yapmıştı. Bu fonun Kemeraltı'na ne gibi getirileri olacağını bir de sizden dinlemek istiyorum. Çünkü Şehir Plancıları Odası bunun bir rant olayı olduğunu ve karşı çıktığını söyledi, itiraf etti.
Hı hı.
Kemeraltı esnafı bu fon için ne düşünüyor? Siz ne düşünüyorsunuz?
Kemeraltı Bakmasınlar, ticari bir alan. 2500 yıldan beri ticaret yapılan bir alan. Burası amme hizmeti yapan bir yer değil. Çok özür diliyorum. Her kepenk kaldıran benim esnafım besmeleyle kaldırır, bereket versin kapatır. Ve o gün aldığı ürünü helaliyle satıp karını alıp elemanına, devlet olan sorumluluğuna, malını aldığı yere sorumluluğuna yerine getirir ve evine bir ekmek götürür. Hiç kimse nerede olursa olsun ben bedava dağıtayım da para kazanmayayım, ama hizmet yapayım diye bir yerde bulunmaz. Şimdi ilk önce bunu oturtalım. Ticari alanda yapıyorsunuz bunu. Peki ticaret yapan veya yapmayan bir dolara, bir altına, bir borsaya girdiği zaman girdiği o günkü kurdan aşağı düşsün de ben zarar edeyim diye mi giriyor? Hayır, herkes yükselsin.